Şimdi koronavirüs günleri dışarıya çıkamıyoruz, dükkandan kıyılaşamıyoruz, işlerimiz kesat, bayağı bir stres var. Akşamlar 4-4.30 gibi dükkanımı kapatıyorum. Çevremize 17-18 tane baraj yapıldı. Merak da ediyordum, gitmek de istiyordum. Bugünleri fırsat bildim. 4'ten sonra baraj kenarına geliyorum. Baraj kenarından start veriyorum. Baraj çevresini dolaşıyorum. Yürüye yürüye Sandıklı'ya kadar gidiyorum. Şükür gördüğüm kadarıyla şimdiye kadar bu 12. barajım benim. 12. barajımın tamamını gördüm. Tamamı da dolmuş. Allah razı olsun yapanlardan, vesile olanlardan. Sandıklı Ovası sulu tarıma geçti. Türkiye merak etmesin. Koronadan sonra bize hiçbir şey olmayacak çünkü barajlarımız dolu. Sulu tarım demek, iki misli, üç misli verim demek. Yani ben onun için hem barajlarımızı görün dedim, hem stresten uzaklaşın dedim. Azıcık da kilom var, biraz belki de veririm diye ona çıktım. Günde ortalama 8-9 kilometre, bazen aşıyorum 14 kilometreye kadar yürüyorum. Çünkü olay diyorum akşama kadar belki iş dökülür, biraz para kazanırız diye düşünüyorum. Zaten o da olmuyor. Allah bereket versin. Bugünlerde geçecek biliyorum. 4'ten sonra kapatıyorum dükkanımı. Geçiyorum böyle baraj kenarı. Temiz hava, oksijen, inan olsun dinçlik geliyor. 4'ten sonra yürüyüş yapıyorum. 3 saat falan tahminime göre yürüyorum. Bu 12. barajım, 12. barajım. Şimdi bir 7-8 daha baraj var. Bundan sonraki günlerde o barajlarda gezeceğim.